Merhaba arkadaşlar, ben Baba Oyun kanalından Burak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tanıtım videomda da söylemiştim, oyun videosu çekemiyorum. Cihazımda sorun var. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim ki ben kişiye özel videolar yapıyorum. Bana resimlerinizi atarsanız sizler için de yapabilirim. Hatta önceki kanalımda bir arkadaşım benden istemişti yapar mısın diye. Yaptım, izin verdi paylaşmama. Paylaştım. Onu daha sonra paylaşacağım birazdan. Sizler de istiyorsanız eğer bana ulaşın, resimlerinizi yollayın, ben sizlere yapayım. Facebook'tan da bulabilirsiniz beni. Hani onu Facebook şeyimi birazdan vereceğim. Yani linkte, açıklamada vereceğim Facebook adresimi. İşte ben dediğim gibi yani kişiye özel video yapabilirim. Bu videoyu izlediyseniz eğer az sonra yükleyeceğim videoyu da izleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.